Ama el müteşebbihine bis sufiyeti. Sorun nerede? Sorun şurada. Tasavvufçuya benziyor. Kendini kime benzetiyor? Tasavvufçuya benzetiyor. Yani tarikat ehli, tasavvuf ehli, yok şeyh, yok mürid, yok halife, yok vekil. Tipi kılığı öyle oturmuş ama işte zındık. Benden namaz düştü diyor. Milletin karısını kızına gel elimi öp diyor. Ya şimdi olur mu bu haram olan bir şey tarikatta nasıl öyle olur? Şeriatta mekruh olan tarikatta haramdır. Yani ne demek? Tarikat daha sıkıdır yani. Şeriatta mekruhsa tarikat hepten yasak bilir. Hani fıkha göre haram anlamında demiyoruz. Yani sakınmak anlamında haram gibi sakınılır. Yoksa tasavvufta da helala haram nasıl desin mekruha? Mekruh helaldir. Haram sınıfından olsa zaten haram derdik. Ama tarikat o kadar takvaya riayet eder ki tasavvuf ehli. Haram gibi yani sakınır. Sen ne yapıyorsun? Tasavvufçuyum diyorsun. Ondan sonra namaz kılmıyorsun. Ondan sonra kafanı açıyorsun. Çıkıyor bir kadın da işte başı açık her efendim tasavvuftan bir anlatıyor Mevlana'dan, Mesnevi'den kırıla gidiyor. Her kanallarda çıkarıyorlar. Bizim İslami kanallarda da çıkarıyorlar. Hiç sormazlar. Ya bu nasıl tasavvuf? Mevlana'nın tarikatını gidiyorsun.